Eğer daha önce Minecraft oynadıysanız Herobrine adlı bu ürkütücü oyuncunun ismini muhtemelen duymuşsunuzdur. Herobrine Minecraft topluluğunda oldukça ünlüdür. Ancak Herobrine dışında birçok oyuncunun tanımadığı başka bir oyuncu da vardır. Entity üç yüz üç.
Can see you from behind. You can.
Çoğu insan onun sadece Herobrine ile savaşıp nakavt olduğunu düşünür. Ama biraz daha derin indikten sonra ilk görüşte bu hayalet benzeri mafyanın saldırıya uğramış ve hesapların hikayesine kadar çok farklı ve gizemli olduğunu öğrendim. Bugün tüm gerçekleri size anlatacağım. Ayrıca video hoşunuza giderse ve kanala abone değilseniz ilk saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Hedefim Mart ayının sonuna kadar yirmi bin abone olmak. Umarım bunu başarabiliriz. Şimdi her şeyin başladığı o güne gidelim. Tarih on Aralık iki bin on üçü gösterdiği zamanlarda Frank adında bir Minecraft oyuncusu arkadaşlarıyla oynadığı özel bir Minecraft sunucusuna giriş yaptı. Vincent, John ve Brady. Görünüşe göre dördü Minecraft dünyalarında bir şeyin üzerinde çalışırken Skype'da sohbet ediyorlardı. Frank oyunda oldukça deneyimli birisi diyebiliriz. Ve sunucuda neler olup bittiğini izlemek için sunucuya birçok eklenti kurmuştu. Fakat kurduğu eklentilerden biri çok tehlikeliydi. Sosyal casus deniliyordu. Ve bu eklenti player nokta entity üç yüz üç adlı bir oyuncu tarafından yazıldı. Sunucuya normalde dört kişi girebiliyordu. Fakat eklentilerden sonra sunucuda tuhaf şeyler olmaya başladı. Sürekli bir yerlerde T N T oluyor ve o T N T'ler patladı. Ve bunu Entity üç yüz üç karakterinin yaptığı söyleniyordu. Her yerde duyduğum şu yanlış bilgiye açıklık getirmek istiyorum. Entity üç yüz üç aslında Herobrine falan filan sözleri tamamen bir yanılgıdır. Entity üç yüz üç ve Herobrine birbirinden farklıdır. Bazı insanlar Entity üç yüz üçün Minecraft dünyasında bir işçi olduğunu savunur. Ama en kuvvetli olasılık ise iki bin on bir yılında Minecraft geliştiricilerinden birinin kovulmasından sonra Minecraft oyununun düzenini alt üst etmek için kurduğu bir hacker eklentisidir. Eski Minecraft geliştiricisinin şirketinden kovulmasından sonra oradan intikam almaya çalışması falan da diyebiliriz bu olaya. Yani kısacası muhtemelen Entity üç yüz üçün kim olduğunu asla bilemeyeceğiz. Çünkü en son teyit görüş iki bin on dört yılındaydı. Peki siz bu efsane hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.